Arkadaşlar icat ettiğimiz bu zaman makinesi sayesinde eskiye gidebileceğiz ve Adem.
Ahmet hazır mısın dostum?
Hazırım dostum. Arkadaşlar bu arada bu alet sayesinde de Adem'le iletişim kurabileceğim. Ulan çok iyi be Adem, hadi aç da gidelim be. Aç, aç bakayım.
Hadi o zaman izleyicilerle like atıp abone olsun ve üç saniye içinde seni gönderiyorum.
Aa Adem hadi başlat bakayım.
O zaman izleyiciler like atsın.
Çok merak ediyorum.
üç, iki, bir. Oo, gidiyor gidiyor.
Aa, aa!
Lan kayboluyor.
Aa, neredeyim ben arkadaşlar? Bayağı başım ağrıyor. Geldim mi lan geleceğe? Oo arkadaşlar vallahi gelmişim. Arkadaşlar geleceğe geldiğimi anlayabilmem için şöyle bir etrafa bakacağım. Eğer o, alışıla o, aa, bir dakika bitki var. Tamam arkadaşlar gelmişim.
Buga buga.
Ne oluyor lan? Aa bir dakika, insan mı var burada? Arkadaşlar eski çağın insanları olabilir. Onlarla iletişim kurmak istiyorum. Aa vallahi oradalar. Abi abi nasıl?
Buga buga. Akşam yemeği.
Oh, ne akşam yemeği? Lan bana vuruyor. Ulan gitsene lan. Arkadaşlar kılıcım var, hiç sıkıntı yok var ya. Bunu doğrarım doğrarım. Oha ne yapıyor? Ne atıyor? Arkadaşlar kaç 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 kaç.
Gel buraya.
Aa, uga buga gelme, uga buga ne olur gelme ya. Kaç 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 arkadaşlar.
Buga buga. Gel buraya.
Kaçmam lazım ondan. Lan gel.
Kaçamayacaksın.
Gel gelmiyorum lan, gelmiyorum.
Sus.
Oha kaç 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 kaç.
Of. Gel buraya.
Arkadaşlar ağaca tırmanacağım. Ağaca tırmanacağım.
Sen kimsin? Üstünde bir şeyler var uzaylı.
Tamamdır, kaçtım.
Sen insan değilsin.
Uga buga. Hayır ben insanım ya. Ben insanım.
Değilsin. Seni yiyeceğim.
Vallahi ya yürü lan, sen kimi yiyorsun?
Yiyeceğim.
Kaç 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 oğlum, uga buga senin var ya işini bitiririm. Gel lan buraya, gel gel gel. Ulan senin de savaşma vakti geldi. Gel lan buraya. Aa, ne oluyor?
Buga buga.
Aa, arkadaşlar neredeyim ben?
Oo, bu ne?
Aa, o, bu ne?
Buga buga buga.
Lan sensin uga buga, ne diyorsun lan?
Garip bir şeydir bu.
Lan nasıl bir şey?
E, sus lan.
Lan sus sen.
Aa, acaba nere bu?
Arkadaşlar hem beni kaçırdılar.
Oo, bu ne lan?
Oğlum o kılıç kılıç bak, çıkar beni burada.
Aa. Ah, ah.
Ne, ne oluyor lan? Ne oluyor?
Acıttı bu. Alın şunu.
Uga uga.
Allah belası.
Uga buga bak anlaşabiliriz. Oğlum bak senin işini bitiririm.
Bu ne lan?
Bak çıkar beni uga buga.
Bu ne?
Ee, o hayır hayır.
Diyor mu bunu?
Onu bana at.
Ha?
Onu bana at. Hayır.
Aa,
Yanacak. Arkadaşlar Adem'le konuşmamı sağlayan cihaz gitti.
ee.
Ben Adem'e nasıl haber vereceğim ya? Bir dakika arkadaşlar, çıkmam lazım benim buradan.
Ah.
Uga buga.
Nedir o? Ah.
Uga buga, uga buga bak orada bir tane fil var. Koş abla ona uga buga. Akşam yemeği uga buga.
Ah, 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 fil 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 yemek.
Uga buga. Aha arkadaşlar enayiyi kandırdım. Artık buradan çıkmanın bir yolunu bulmam lazım. Bir dakika şöyle baksak burada birileri var da arkadaşlar pür dikkat bana bakıyor. Ne bakıyorsun lan? Uga buga bak. Uga buga. Neyse arkadaşlar ne yaptığımı pek anlamıyorlar. Şunu arkadaşlar alacağım. Şöyle koyacağım, tamamdır. Buradan eşyalarıma erişebilirim artık. Tamam. Şöyle çantamı da alayım arkadaşlar. Tekrar aynı yere koyayım, fark etmesin ya. Tamamdır arkadaşlar, artık buradan kaçmanın zamanı geldi de. Oğlum gece oldu lan, gene gelmesin bu. Arkadaşlar nerede bu ya? Aha geldi. Vallahi geldi uga buga. Ne yapıyorsun lan? Uga buga.
Uga buga ben bir şey keşfettim.
Uga buga.
Bırak, sus.
Ne keşfettin? Uga buga bak, uga buga.
Uga buga bam.
Lan lan.
Ah, bam.
O kilidi icat etmiş arkadaşlar. Ulan kilidin icat edildiği zamana geldik.
Açılmıyor.
Ne açılmıyor mu? Açılmıyor mu? Oo arkadaşlar bunlar harbi enayi lan. Ben burada kaçarım ki çok kolay. Lan uga buga uga buga.
Heh.
Hadi sen uyu ya. Bayağı uykum geldi benim ya.
Harbiden ya.
Arkadaşlar. Aha vallahi uyuyor mu? Uyuyor mu? Hadi uyu hadi. Hadi. Vallahi uyuyor galiba arkadaşlar. Uyuyacak hadi. Vallahi uyusun. Aha uyudu mu lan? Ayakta uyuyorlar. Şu şu arkadaşlar. Bunların yatakları falan yok mu? Tamam arkadaşlar, herkes farklı bir yere bakıyor şu anda. Şöyle dur, şu adam bana bakmaz ki, şöyle kaçayım arkadaşlar. Bunlar da uyudu galiba. Tamamdır arkadaşlar, hepsi uyudu. Şimdi buradan çıkmam lazım da ulan kilidi icat ettiler adamlar ya. Arkadaşlar şanssızlığıma bakın. Neyse neyse şu sandığa bir bakayım. Oha, bana atıp benim uyuduğum şey arkadaşlar. Dur bir dakika, bunu almam lazım. Çünkü arkadaşlar eğer bunu kullanırsam ve bunu fırlattığım kişi hemen uyuyor arkadaşlar. Acayip iyi bir şey bu. Bunu alayım yani. Belki şunlara falan fırlatırım. Tamamdır. Şimdi şuradan kaçmam lazım da. Bir dakika arkadaşlar. Lockpick falan var burada. Tamam, bununla kaçmayı deneyeceğim de. İnşallah kaçabilirim de. Oğlum ya, lockpickler çok hızlı kırılıyor arkadaşlar. Maalesef şöyle bir deneyeceğim arkadaşlar. Ah be, tekrardan kırıldı. Lan şöyle arkadaşlar deniyorum. Hepsini tek tek deneyeceğim. Şöyle aa, kırıyorum o. Aa hadi. Vallahi arkadaşlar çok az kaldı kırmama. Şöyle deniyorum hepsini. Kırılıyor mu? Aa kırıldı. Kırıldı. Vallahi kırıldı arkadaşlar be. Tamam artık buradan kaçabilirim. Şöyle aç kapıyı, tamamdır. Tamam şu kilidi de atayım şuraya. Enayiler ya. Enayi ya arkadaşlar. Bak bak ne biçim uyuyor. Bak lan bir gördü beni.
Lan Uga Buga yok olmuş.
Allah Allah ha kaç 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 uga buga kaç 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 kaç.
Uga Buga, Uga Buga. Nasıl açtı? Gel buraya. Ha?
Ah vallahi girdim arkadaşlar, bir dakika şuradan şöyle bunun arkasına saklasın abi.
Lan. Gir lan içeri.
Aa burada da bir şey var, burada da biri var.
Gir lan içeri.
Oo uga buga bak uga buga anlaşabiliriz, anlaşamayız, anlaşamayız, anlaşamayız.
Lan. Ha. Uga Buga. Uga Buga.
Allah arkadaşlar şöyle bir dakika şurada gir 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 gir, yukarı çık yukarı çık, beni görmemesi lazım.
Uga Buga. Uga Uga. Huh.
Oo hala uyutucu oktan atıyor.
Huh.
Kaç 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 kaç.
Huh. Huh.
Tamam arkadaşlar buldum buldum, ne yapacağım buldum, bunu uyutacağım arkadaşlar.
Gel buraya. Ha.
Ulan nerede bu arkadaşlar, nerede bu? Lan Allah sana.
Aa.
Aha vallahi taktik işe yaradı arkadaşlar. Enayi enayi vallahi uyudu arkadaşlar, baksanıza ya. Ulan ağzı ne lan bunun böyle? Abi herhalde arkadaşlar bunlar kör mü? Beni görmüyor çünkü ses çıkarmıyorlar. Neyse neyse hadi şuradan kaçalım da. Oğlum adam obsidyenle değiştirmiş yerini arkadaşlar. Bir dakika şuradan kaçabilirim diyecekti. Burayı da yerleştirmiş ya. Ulan ne yapacağım ben ya? Buradan nasıl kaçabilirim arkadaşlar? Bir dakika şurada bir tane cihaz vardı arkadaşlar. Buraya atmıştı en son. Eğer bozulmadıysa onu kullanabilirim. Aha vallahi orada. Al şunu arkadaşlar, bir dakika Adem'le konuşmaya çalışacağım. Alo Adem, sesim geliyor mu?
Evet, Ahmet geliyorsun. Vallahi geliyor.
Arkadaşlar sesi kesiliyor Adem'in. Hayır ya, cihaz devre yapmış. Bir dakika arkadaşlar, bu cihazı tamir etmem lazım da nasıl edeceğim ya? Adem sesim geliyor mu? Kaçırdılar beni.
Geliyor geliyor. Kaçırılmak sesi geliyor.
Hayır hayır. Arkadaşlar.
Çok ses.
Hayır ya. Vallahi arkadaşlar Adem'in sesi kısılarak geliyordu. Ulan beni kaçırdığımı duydular mı lan acaba arkadaşlar? Acaba duydu mu ya? Neyse inşallah merak edip zaman makinesini geçer ya. Bir dakika. Onca önce şuradan bir kaçmam lazım arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan parkur skilllerimi konuşturacağım şöyle. Şuradan atlarsak, buradan da suya atlarsak tamamdır arkadaşlar. Yes be, kaçtım buradan. Şimdi o zaman makinesinin yanına gideceğim ama geceleri arkadaşlar. Umarım yaratıklar bana saldırmaz ya. Tamamdır arkadaşlar, şu tarafa gide doğru gidersek zaman makinesini açacağım. Ne oluyor? Arkadaşlar Allah belasını versin. Ben nasıl yedim bu tuzağı? Arkadaşlar gerçekten lanet olsun ya. Bir dakika. Galiba bu parkuru yapmam lazım ya. Oğlum la bu parkur ne ya? Arkadaşlar vallahi tuzak hazırlamışlar resmen. Bu eski çağdaki insanlar var ya, gerçekten çok kurnaz ya. Neyse arkadaşlar, şimdi bu parkuru kolay bir şekilde yapacağımı düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar atlayalım. Hop bakalım, tamam atladık. Buradan da atladık. Hadi bakayım. Arkadaşlar görüyor musun ne kadar proyum ya. Tamam şimdi buradan buraya atlamam lazım. Atladım. Yes be arkadaşlar. Şimdi şuna bastık şöyle ve buraya da atladık. Ulan harbiden çok proyum ya. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hiç ölmedim şu ana kadar. Şimdi şuraya atlamam lazım. Buradan da atladım gitti arkadaşlar. Buradan da atladım ve tamamdır. Şimdi şöyle konunun üzerine atladık. Buradan da atladık ve bitirdik. Yes be arkadaşlar. Şimdi gidebilirim. Bir dakika Adem'e sesleneceğim arkadaşlar ama ondan önce şuraya geçmem lazım. Şöyle geçtik arkadaşlar. Tamamdır. Bir yüzeye çıkalım. Daha sonra Adem'e seslenelim. Belki sesimiz duyar ya. Şöyle arkadaşlar e, şöyle konuşmak istiyorum. Alo Adem, sesim geliyor mu Adem? Ulan ya arkadaşlar bir dakika, şöyle bızık birazcık cihazı yok arkadaşlar. Hala gelmiyor sesim ya. Adem beni duyuyor musun? Arkadaşlar tamamen bozulmuş galiba. Neyse arkadaşlar biz zaman makinesine doğru yol alalım da umarım bozulmamıştır gerçekten. Şimdi şöyle bir gidelim. Tamamdır arkadaşlar, şöyle gidelim. Ulan arkadaşlar zaman makinesi ne olmuş ya? Bu yamyamlar var ya çok fena. Gelmişler yağmalamışlar zaman makinesini. Gerçi arkadaşlar ben de ne olduğunu bilmem şey görsem ben de böyle yağmalardım ya arkadaşlar. Baksanıza oğlum, zaman makinesinin neredeyse yarısı yok olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar yine de bir çalıştırmayı deneyeceğim. Şimdi ilk önce şunları kırmam lazım zaten arkadaşlar. Birazcık olacak ama şunu da kırabilir miyiz? Yok. Neyse arkadaşlar mecbur kıracağız ya. Yes tamam kırdım arkadaşlar. Şimdi şöyle şu toprakları temizlemek istiyorum. Şöyle toprakları odunla değiştirelim. Belki bir işe yarar arkadaşlar. Şu sarmaşıkları da bir kıralım.
Kır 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 hepsini arkadaşlar, sonra çalıştırmayı deneyeceğim. İnşallah çalışır ya. Şimdi geçiyorum içeri. Şöyle arkadaşlar dışında kapatalım. O zaman arkadaşlar deniyorum. Hazır mısınız? Şöyle bastım butona. Çalışıyor mu? Ee, hiçbir şey olmuyor. Çok iyi ya. Vallahi arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar bir dakika. Oğlum arkadaşlar yağmur yağmaya başlamış ya. Çok üşüyorum. Vallahi çok üşüyorum ya. Şöyle gir içeri. Belki dur arkadaşlar şöyle bir bakayım etrafa. Bir şey var mı? Ulan hala hiçbir şey yok. Çok üşüyorum ya. Yağmur da başladı. Vallahi bütün talihsizlikler bizim başımıza geliyor. Tamam arkadaşlar neyse burada birazcık. Ne oluyor? Oha bütün zombiler gelmiş. Ulan ya. Ulan gelin lan buraya. Benim mızrağım var oğlum. Gelin lan oğlum, indiririm lan sizi böyle. Geber lan geber geber. Şöyle arkadaşlar bir gebertelim şunları. Geber lan geber. Arkadaşlar bir de bundan atayım. Bakayım şöyle deneyeyim. Oo arkadaşlar bu da çok iyi vuruyormuş lan. Şöyle arkadaşlar kendimizi savunalım be. Demek ki eskiden silahlar bu şekildeyim. Aa lan zombi gel lan buraya. Sen kimsin lan beni düşürüyorsun? Geber lan geber. Şöyle arkadaşlar atalım, bir türlü ölmedi ya. Oğlum sen ölmeyi bilmez misin lan, gebersene. Oo vallahi öldü. Arkadaşlar bir dakika, o ne lan? Oha arkadaşlar yabani bitki zombilerle savaşıyor be. <laughs> Çok komik ya. Neyse arkadaşlar mecbur burada hayatta kalacağız. Uga buga be arkadaşlar, bir yıl falan geçti, Adem hala beni kurtarmaya gelmedi. Ben de kendime şöyle kocaman ağacın her yerin böyle uzağında kocaman bir yer yaptım böyle arkadaşlar, ağaç evim. Ve burada da köpeğim var. Köpeğim hav hav de bakayım lan. Arkadaşlar bunu da eğittim falan, konuşmayı falan öğrenecek yani, baksanıza istediğimi yapıyor. Bak otur bakayım, geç şuraya otur, geç şuraya otur lan. Ulan köpek ya, dur ne yaptı o, emelci yaptım arkadaşlar. Ulan var ya köpeğe her şeyi öğrettim be. Neyse arkadaşlar şöyle birazcık tarzanlık yapalım. Ve yes arkadaşlar, artık bunlar bana vallahi çok kolay geliyor ya. Ulan bu Adem de beni ne zaman alacak? Aslında benim rahatım burada iyi ya. Köpek vur şuna bakayım köpeğim. Vur vur vur. Ha vallahi dinliyor beni arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hadi eve dönelim köpecik. Şöyle arkadaşlar gidiyorum şuraya Ender Pearl atıyorum, tutar mı? İnşallah tutar arkadaşlar. Şöyle bakayım mı? Tutmadı, Allah kahretsin ya. Neyse şöyle, o köpek ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun oğlum? Al. Balık istiyor musun? İstiyor mu balık? Ne? Ne istiyorsun? He tırman. Ne diyorsun o? Ender Pearl mü? He tamam tamam. Al şunları arkadaşlar, artık köpekle bile anlaşabiliyorum ya. Şöyle oha köpek attı. Ben de atacağım. Hadi bakayım. Ve değil mi? Ne oluyor lan? Ah vallahi buraya geldim. Neyse arkadaşlar ben şu yukarıya bir tırmanayım ya. Aa arkadaşlar vallahi çıktık da şöyle karnım acıkmış, şunu yiyeyim. Ulan köpeğim de bak arkadaşlar ayaklarıma bakın, köpeğin şeyi gibi olmuş, ayağı gibi olmuş. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle alalım, eve birazcık güzelleştirme yapalım. Şunu da kapatalım arkadaşlar. Aşağı falan düşeriz. Şöyle köpekle baş başa yemek sofrası kuralım şöyle. Köpek gel karşıma otur, beraber yemek yiyelim. Al bakayım, al balık al. Şöyle of arkadaşlar yalnızlıktan artık köpecikle yiyorum ya.
Ulan acaba bu Adem ne zaman gelecek ya? Ulan ulan Adem seni bir bulursam.
Ahmet.
Aa nerede lan? Aa Adem.
Bir yıldır seni bekliyorum. Neredesin? Nerede?
Lan ne neredesin, gel buraya. Arkadaşlar valla gel buraya Adem, sen gerçek misin oğlum? Nerede? Nerede? Aa Adem.
Yok değilim, uzaylıyım ben. Senin en sevdiğin kişi olduğum için senin yanına geldim.
Ya Adem gel hadi şuraya.
Kaçıracağım seni.
Gel gel valla istiyorsa kaçır beni ya. Valla Adem burada yalnızlıktan öldüm oğlum ya. Sen neredesin oğlum? Senin var ya içinden geçeceğim he. Beni yamyamlar kaçırdı, yamyamlar kaçırdı beni.
Ya oğlum. Asıl sen neredesin? Sen bir yıldır seni.
Oğlum görmedin, zaman makinesi bozulmuştu, görmedin mi? Bak
Gördüm gördüm, tamir ettim onu ben, gel.
gel gel gidelim de. Oğlum vallahi çok özlemişim ya. Nerede tamir? Hala aynı.
Gel şurada gel, yeni bir tane yaptım ya.
Vallahi arkadaşlar. He Adem gel gel, şey, beni öldüren yamyamlardan intikam mı alsak?
Gel.
Neyse arkadaşlar bizi sonra tekrar uyutur falanlar.
Bırak geleceği falan değiştirdi.
Gel gel.
Bir bakmışım biz yokuz yani, geleceğe gitmiş olmaz.
Aa doğru oğlum, doğru. Onlar bizim atalarımız. Adam beni öldürüyordu Adem.
Yani yani.
Oo bitki var.
Ama öyle deme şimdi.
Adem bitki var. Adem ölüyorum.
İlkel oldukları için şu anda.
Ölüyorum ölüyorum. Şunu öldürmemiz lazım.
Korkma.
Gel.
Boş.
Gel.
Geliyorum.
Aa ölüyorum.
Geliyorum. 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 Geliyorum.
Ölüyorum.
Gel lan buraya. Kimsin? Sen öldürdüm.
Adem çok fena vuruyor. Oo helal lan sana. O mızrağı nereden buldun? Yamyamlardan mı aldın?
Ya yamyamların birisi düşürmüş, oradan aldım ya.
He iyi ya, belki de ben düşürmüşümdür oğlum, ne biliyorsun. Bu arada sen benim yaptığım evi gördün mü?
Ya o da olabilir. Sen de yamyamsın.
Arkadaşlar en büyük ağacı seçtim.
Gördüm gördüm.
Oraya gittim ev yaptım ya. Sen ne zamandır beni kurtarmaya çalışıyorsun? Şöyle gidelim.
üç dört ay oldu, ben bir düşündüm. Şimdi bu dedim. Şu an buradaki on dakika orada belki de bir saniye. Anladın mı?
He he.
Öyle bir düşünceye kapıldım. O yüzden birkaç ay bekledim. Dedim bu gelmiyor.
Arkadaşlar ya. Allah Allah, neden gelmiyorum acaba ya arkadaşlar?
Sonra da geldi. Saniyeler aynıymış yani. <laughs>
Aynı aynı oğlum. Vallahi burada ayıcığımla ne ayıcı?
Nereden bileyim? Ah!
Oh panda var. Lan pandaların nesli tükenmiş miydi gerçek hayatta? Çok az kalmıştı diye biliyorum.
Yo hala var ki.
Ama çok az kalmış diye biliyorum. Bunları götürsek mi ya bizim oraya? He?
Yok yok, şimdi doğayı falan değiştirilmez ya.
Oo, aa, ne kadar güzel. Baksana. Oğlum bu yamyamlar var ya, her şeyi öldürüyor ya. Bir sorsan harbiden. Nerede bu zaman makinesi Adem, hadi.
Gel şurada şurada şurada.
Nerede? Vallahi arkadaşlar sıkıldım artık ya. Vallahi kendi dünyamıza dönmek istiyorum.
Orman yanıyor.
Oha Adem, belki gelecekte iyi bir şey yapmış oluruz. Bekle şunları şey yap. Oh be arkadaşlar.
Aynen, belki bir tane de otel yapılır bu ağaçların yanmaması, yanmadığı için.
Ne diyorsun oğlum?
Ah, ah, ah.
Ne diyorsun? Oğlum arkadaşlar doğayı koruyun be. Vallahi arkadaşlar doğayı koruyun vallahi.
Aynen koruyun.
Hadi gidelim biz.
Hadi.
Hadi koş. Adem bak bu zaman makinesi nerede? Seni öldüreceğim çocuk ya.
Şurada oğlum bir dur ya, Allah Allah, sen iyice ilkel.
Nerede? Aa oğlum. Adem vallahi saldırıya uğruyoruz ya. Aa vallahi bulduk arkadaşlar. Vallahi artık normale dönmek istiyorum. Adem.
Lan yanlışlıkla başlattım.
Lan hayır.
Bak. Şaka yaptım, şaka, şaka yaptım, aç aç.
Abi oğlum seni seni var ya bir öldürürüm bak çocuk.
<laughs> Aç aç. Hadi.
Hadi başlat. Arkadaşlar o zaman gidiyoruz.
Başlattım.
Aa ne oluyor?
Um, aa, neredeyiz lan?
Ah, lan sonunda gelmişiz, çık çık.
Lan oha!
<gasps> Abi çok güzel gözüküyor lan.
Oğlum Adem sen ne yaptın buraya? Oğlum sen ne yaptın?
Tabii oğlum tabii.
Nasıl bunu yaptın?
Oğlum tek tık tık yaptım ve buraya görmüş olduğunuz üzere yaptım.
Oğlum Adem tek Oğlum teknoloji ilerlemesi için benim eskiye gitmemi mi beklediniz?
dokuz ayda bu kadar ilerledi çok teknoloji. He.
He çok iyi. Yeni oyunlar çıktı mı lan? He, minecraft çıktı mı?
Ya Minecraft gitmedi de G T A hala erteleniyor biliyor musun ya?
Ya oha ya valla. Ulan ulan geber lan o zaman, geber lan.
<laughs> Vurma.
Geber oğlum, geber. Geber lan, sus lan. Şöyle atayım öyle. Ulan hala G T A altı çıkmadı. Ulan oha tavuk. Geber. Nasıl G T A altı çıkmaz lan? Vallahi arkadaşlar artık şu eski kokuşmuş kıyafetlerden de bıktım be. At şunları şöyle arkadaşlar çöpe at at, hepsini atmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle at, balığın nesi tükendi mi lan, geri alayım balığı.
Yok yok tükenmedi, merak etme, hiçbir şeyin sonu tükenmedi.
Bakayım. Oo daha varmış, tökenmedi mi? Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz.
Tökenmedi.
Eğer böyle zaman videolarını falan sevdiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. O zaman gel lan buraya gel.
Bay bay.
Görüşürüz.